Evet arkadaşlar, bugün yürüyüşe, yürüyüşe çıktık.
Böyle bir selam falan yapıyoruz. Böyle az yürüyoruz.
Süleyman. Bu da Süleyman. Kafasına göre konuşuyor yine. Tavuk.
Yani canım sıkılıyor, o yüzden yürüyüşe çıkıyoruz. Böyle yürüyüşe çıkıyoruz. Oynamaya gidiyoruz.
Bir yürüyüş yapak dedik öyle. Evde canım sıkıldı.
Oynamaya gidiyoruz işte burada.
Arkadaşımı çağırdım.
Öyle geziyoruz işte şu an. Hadi bay bay.
Videonun sonunda size bir sürprizim var. Videoyu burada kestim. Evet arkadaşlar.
Ormana
Videoyu açtım. Biraz eve gelmek uzun sürdü.
öyle geziyoruz.
Öyle hadi bakayım gidiyoruz. Zaten az kaldı ya. Az kaldı az.
Arkadaşlar şu an geziyoruz işte böyle bir alanda.
Bura komşumuzun tarlası.
Tarlaya yaklaşmış olduk.
Yine de var.
Orada da bir çiftlik görünüyor.
Arkanda Süleyman da video çekiyor bu arada. Komşumun evi.
Yazıyor işte. Böyle geziyoruz işte böyle.
Süleyman'a bakın ya ne konuşuyor.
Öyle işte.
Şu ev hocam. Ay. Evet arkadaşlar, şu ev. Burada bizim tarla. Çok ot var ama yarın çekeceğiz. Tavuğa bakın. Ay ya şuna bakın arkadaşlar.
İşte arkadaşlar geldik sonunda işte.
Arkadaşlar işte evimize geldik.
Evimiz burası. Arkadaşlar göklerde gözükmeyin götür.
Evet arkadaşlar. Size göstereyim sürprizi. Kapatayım bir şöyle elimle.
Ben göstereyim.
Ve bakın arkadaşlar.
Bakın.
Balık var. Balıklar. Bakın. Burada bir tane yapışan balık var ama nerede bilmiyorum. Ha bak burada. Bak. Bu arkadaşlar. Bakın hatta elimle bir çekeyim. Hemen kımıldar o.
Daha.
Kımıldadı mı? Hah.
Aa, şurada şurada.
Şurada gidiyor.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Son bir son bir hediye daha.
Gel gelme başla.
Evet arkadaşlar.
Beni gel beni.
Daha demin göstermiştim hatta. Neyse. Videoyu burada kesiyorum. Videoyu burada kesiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.